Reklamların ardından ağız tadıyla devam ediyor sevgili izleyicilerimiz. Ayşe Erdoğan konuğumuz bugün. Önce katıklı dolmamızı hazırladık.
Hazırladık.
Ne yaptık acaba? İçine neler koyduk? İsterseniz izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım.
Bir kez daha hatırlatalım.
Tamam.
Bir su bardağı köftelik bulgurumuzu soğuk suyla ıslattık. Onun kabarmasını sağladık. Diğer tarafta yüz elli gram ya da şöyle eskiler bir avuç derler ya, şöyle bir avuç dolusu yağlı, orta yağlı kıyma içine olmazsa olmazı reyhan, evet, pul biberimiz, tuzumuzla ve bir çorba kaşığına yakın salçayla hamurumuzu hazırladık ve kabaklarımızı ikişer parmak kalınlığında kestik.
Hı, şöyle. Hı hı. Hı hı. Reyhan. Salçayı ekledik.
Ortalarını oyduk, boşluk bıraktık.
Hı hı. Şöyle halkalar oldular.
Halkalar, iri halkalar oldular.
Hı hı.
Yoğurmuş olduğumuz iç malzemeyi elimize aldık. Şöyle küçücük köfteler yapıp o kabakların ortalarını onlarla doldurduk ve te- tenceremizin dibine dizdik.
Hı hı. Dizdik. Şu anda da evet biraz da su ekledik üzerine.
Evet. Çok az, evet, şöyle bir, yani kabakların yarısı kadar su ekledik.
Hı hı.
Şimdi kapağını kapattık. Onu kontrol edeceğiz. Kabaklar pişinceye kadar. Kabaklar piştikten sonra yemeğimizin üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğiz.
Allah, sarımsaklı yoğurt.
Onun üzerine <laughs> tereyağlı <laughs> kırmızı pul biber dökeceğiz <laughs> ve nefis bir yemek olacak.
<laughs> Bayılırım. Hmm. Ellerinize sağlık tekrar. Evet, şimdi bir de saray helvamız vardı.
Afiyet olsun.
Bu Manisa yöresinden demiştiniz, değil mi?
Şimdi isinden arkadaşım, Manisalı arkadaşımdan öğrenmiştim.
Hı hı.
Şimdi bunun için ne yapacağız? İki buçuk su bardağı unumuzu tavamıza alacağız.
Evet, iki buçuk su bardağı un.
Unumuzu.
İki bardakla denediniz değil mi?
Ben bunu iki bardakla denedim ama o zaman yağı biraz fazla geliyor. İki buçuk bardak buna çok iyi oluyor. Ya da kalabalık misafirlere bir kilo un, iki paket tuzsuz tereyağı, iki su bardağına yakında e, pudra şekeriyle hazırlayabilirler.
İki buçuk, tamam. Pudra şekeri. Ha, ölçüsü bu şekilde oluyor, daha büyük için.
Evet, gerçek ölçüsü bu ama ben yarım tabii tabii.
Evet, daha büyük ölçekli. Hmm, tamam.
Şimdi bunu yakmadan kavuracağız İdil Hanım. Rengi böyle hmm. hafif böyle sararacak. Hani un kokusu derler ya, unun kokusu çıkıncaya kadar biz bunu yakmadan kavuracağız.
Anladım.
Yine böyle açık renkte kalacak.
O zaman e, bayağı kısa alıyorum değil mi?
Bu ateş kısık ama yayınımıza yetişir mi bilmiyorum.
Kısıkta mı şöyle uygun mudur?
Öyle olursa bir otuz dakikayı alır.
Öyle olursa yetişmez mi? Ohohoho. O zaman buraya alayım isterseniz.
Evet, bir otuz dakikayı alır öyle olunca.
Hmm, evet. Ne yaparız? Yetişmesi lazım.
<laughs> Evet, yetişsin.
<laughs>
Görsün sevgili izleyiciler.
Tamam, buyurun isterseniz siz başlayın.
Ben
Tabii tabii. Biraz karıştıralım. Şöyle çevireyim.
unu, böyle yağsız unu kavurmak biraz zordur.
Hı hı.
Evet, bu biraz zor kavrulur. Benim annem der ki, Ee, bir zaman, vakti zamanında Anadolu'da birisi çok hastalanmış.
Hı. Evet.
Demişler ki neden bu kadar çok hastalandın? Vallahi demiş karda yatsaydım ölmezdim ama demiş unda yattım öldüm. Unun nemi, rutubeti onu çok hasta etmiş.
Aa, kar.
De, öyle derler. Yani o yüzden bu unu yağsız böyle kavurmak çok zordur. Onun için biz yayına yetişsin diye hızlı hızlı bunu yakmadan kavuracağız.
Tabii tabii inşallah yetişecek. Ay kar deyince acaba İzmir'e bugün kar yağar mı?
Kar yağıyor mu?
Yağıyor mu şu anda?
Oo.
Sulu kar ama. Öyle. Hı, evet. <laughs> Yüksek yerler mutlaka tutacaktır da fırtına da var evet şu anda.
Tutar. Geçenlerde de İzmir'e şöyle bir kar atıştırdı ya, ben radyoda dinledim, D J'nin biri diyor ki İzmir'e diyor kar yağmış, trafik aksamış, neden biliyor musunuz?
Evet birazcık. Birazcık evet. Ay.
Diyor. İzmirliler diyor arabayı sağa çekmişler, herkes diyor fotoğraf çekiyor.
Gerçekten mi?
Öyle diyor. <laughs> Doğuda biz hani affedersin kar görgüsüz diyor.
Öyle biz kar, <laughs> evet, kar evet çok zor gördük. E, doğru, ben de çok e, ne zaman sanıyorum doksan, doksan üç senesinde ilk defa <laughs> görmüştüm. <laughs> Hepsi senesi.
Öyle valla.
Ankara'da okuduğum dönemde, ben de şöyle karıştırayım birazcık.
Tamam.
Ben burada okulumu bitirdikten sonra tekrar üniversiteye başladım.
Bir başlasın.
İkinci fakülteye, evet, Ankara'da okurken.
Ne güzel.
Orada görmüştüm. Hani herkes böyle gayet normal. Ben hani kar gördüm böyle hani damları o evlerin tepelerinde ilk defa Ankara'da o karı gördüğüm zaman çok etkilenmiştim. Ve çok düşmüştüm. Çünkü bilmiyordum çünkü üzerinde nasıl yürünür, nasıl davranılır.
Evet. Ben de kar...
E, böyle bir tarafımız da var. <laughs> Evet.
Doğru doğru.
Olsun, çok zevkli.
Öyle öyle tabii. O da su.
Şimdi kıymetini biliyoruz ama hep görseydik belki bu kadar önemli olmayacaktı bizim için.
Gökten yağan su tabii. Bu önemli olma doğru. Alışılagelmiş olacak.
Benim için şimdi çok özel yağdığı zaman çok zevk alıyoruz.
Tabii.
Bunu yakmadan karıştıracağız bakalım.
Bunu yakmadan kavrulur ama yakmayız.
Öyle mi dersiniz Ayşe Hanımcığım?
Yanar, yanmaz.
Evet, telefon numaramız dört yüz otuz beş on sekiz on sekiz sevgili izleyicilerimiz. Lütfen bizlere ulaşın. Tariflerinizi bizlerle paylaşın. Memnun oluruz.
Ben de yağı eriteyim mi burada?
Kabaklarımız da pişiyor.
O da hazır olsun.
Tamam, olur. Tamam. Şöyle alalım. Bütün bir paket orkideyi tamam.
Bir paket, evet.
Şöyle içine yerleştirelim. Evet, ölçüsü bu şekilde tutturuluyor demek ki.
Evet.
Biz iki buçuk su bardağı un kullanıyoruz ve bir paket tereyağı keyfi.
Su bardağı un, bir paket. Evet.
Bir dakika. Evet, şöyle. Tamam.
Onu eriteceğiz. O da burada erisin.
Ben hemen halledeyim.
Önce.
Şöyle alalım.
Ben sizi engelliyor muyum?
Yok yok, hayır hayır, hiç değil. Olmazsa bu tarafa da alabilirim zaten ama orada önemli değil. Ben karıştıracağım şöyle.
Şunun sapı yanmasın da eliniz ocaktan dolayı.
Şöyle aldım. Ben bu tarafa alayım en iyisi.
Siz evet.
Evet. Tamam. Şöyle olsun.
Tamam. Evet, altını da yakabildim. Evet, saray helvamız biraz sonra hazır olacak değerli izleyiciler.
Hazır olacak.
Ne var saray helvamızın içinde? İki buçuk su bardağı unumuz var. Bir bütün tereyağımız var.
Bir su bardağı pudra şekerimiz var.
Bir su bardağı pudra şekeri. Bu kadar.
Evet. Unumuzun içine, unumuz kavrulduktan sonra istediğimiz kıvama geldikten sonra pudra şekerini ilave edeceğiz ve onu cam kabımıza alacağız.
Hmm.
Orada o birazcık, evet, şöyle elimizin dayanacağı kadar sıcak, ılıklığa geldikten sonra elimizle yoğurup ve bastıracağız onu.
Hmm, evet, burada hazır. Hı hı.
Bastırdıktan sonra üzerine eritmiş olduğumuz tereyağımızı dökeceğiz ve onu böyle küçücük kesme şekerler şeklinde küçük küçük böyle kalıplar yapacağız.
Hmm, evet, gördüm biraz önce burada. Çok güzel olmuş.
Tabii onun donması için şöyle bir gece veya en az iki saat şöyle soğuk bir yerde beklemesi gerekiyor.
Ha, anladım. Tamam.
Evet, yani daha yağ soğuduktan sonra kıvam alacak.
Ee, burada evet hazırladığımızı biraz daha sonra yiyeceğiz.
Tabii tabii, aynen öyle.
Olsun, zaten hazırda var. Onu da izleyicilerimizle paylaşacağız.
Hazır, evet. Bu arada katıklı dolmamız da pişiyor.
Tadı nasıl gelecek acaba, şimdi onu merak ettim. Tadanlar ne söylediler daha önce? Mutlaka misafirlerinize ikram ettiniz değil mi?
Şey, saray helvasını mı?
Evet.
Onu <laughs> yiyenler pişmaniye sandılar, inanmadılar.
Pişmaniye.
Aynen öyle oluyor. Gerçekten sizlere o gerçekten pişmaniye sandılar, hiç inanmadılar.
Aa, çok ilginç. Bakalım deneyelim birlikte. Hmm, çok güzel. Ay Ayşe Hanımcığım, bir sonraki programa ne yaparız?
Ne yapalım?
İki hafta sonra falan yine beraber olacağız zaten. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Sizde tarifler vallahi. Siz paylaşacaksınız bizimle.
Şimdi kış, isterseniz ıspanaktan ıspanaklı pasta yaparız. Kuru fasulyeden kuru fasulye keki yaparız. Üzeri şöyle çikolata soslu, içi bol cevizli.
Kuru fasulye.
Evet, kek.
Kek.
Hep onu yemekte kullanmıyoruz.
Pasta. Cheesecake'ten de.
<laughs> Cheesecake. Ha, Burak, Burak.
Ha, bir, evet, tadanlar biliyorlar.
<laughs> Limonlu cheesecake.
Bir arabaşı çorbası yaptınız burada zaten, yıkıldı.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Çok güzeldi. Tariflerimizi alabilirler zaten sayfamızdan izleyicilerimiz.
Afiyet olsun. Tabii tabii.
Bunun altını biraz daha açayım mı acaba, bir şey olur mu?
Açın isterseniz yayınımıza yetişsin yani, evet.
Hı? Yetişsin. Şöyle yapayım.
Bunun özelliği soğan kavurur gibi çok kısık ateşte ve evet, yorulmadan, bıkmadan kavurmak.
O şekilde.
Eskiden saraylara aşçı alınacağı zaman soğan kavurturlarmış onlara.
Hmm, evet. Ha, soğanı tabii çok özverili başında durmaları lazım.
Çok çok ince, evet.
İnce ince şey yapacak tabii.
Kısık ateşte
Ha, öyle seçerlermiş yani.
öyle seçerlermiş. Çünkü onu hazır yakmadan, o lezzetini kaybetmeden ortaya çıkarmak çok zahmetli olduğu için çok kısık ateşte uzun sürede en az üç dört saatte kavurturlarmış, öyle derler.
Hı hı. Hmm, çok ilginç.
Çiğ börek de yapabiliriz.
Aa, o da olur.
Evet, çiğ börek de.
Şimdi önce bir telefonumuza bakalım.
Bakalım.
Merhaba, günaydın. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sesi açalım isterseniz. Ben duyamıyorum çünkü şu anda. Merhaba.
Merhaba, günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkürler. İsminizi alabilir miyiz? Asiye Hanım. Ha, şu an gördüm.
Aa,
Tokat'tan
Asiye Bulut.
Tokat'tan.
arıyorsunuz.
Asiye Bulut ismim. Tokat'tan arıyorum.
Aa, evet Asiye Hanımcığım, buyurun sizi dinliyoruz.
Vallahi yemeklerinize bakıyorum. Hoşuma gitti. Dedim ki eğer mümkünse ben de, ben de davet ederseniz ben de gelip yemek yapmayı istiyorum.
Tabii elbette, buyurun. Çok seviniriz.
Ben Erzurumluyum.
Evet.
Erzurum su böreği, Erzurum aşatırı çorbamız, ne bileyim çeşit yemeklerimiz çok.
Biraz boğuk geliyor şu anda sesi. Tam alamıyorum ama onu birazcık, evet.
Şöyle ben alayım.
Tekrar alabilir miyim Asiye Hanım? Özür diliyorum, duyamıyoruz.
Ha, ben Erzurumluyum, Dadaş.
Buyurun. Evet, evet. Çok güzel.
Ha, kızım da İzmir'de, şimdi bu gördüğüm için dedim ki biz İzmir'e gidin, sizlerle beraber yemek yapmayı dedim istedim yani.
Ah inşallah. Sizde çok güzel tarifler vardır.
Mümkünse.
Bizimle, izleyicilerimizle de paylaşırsınız değil mi?
Evet, evet tabii ki.
Asiye Hanımcığım inşallah burada birlikte olalım yayınımızda.
İnşallah ama ne zaman?
Ay ne zaman, ne zaman isterseniz, siz eğer İzmir'e buraya gelebilirseniz, ne zaman arzu ederseniz ben yayınıma alacağım sizi, olur mu?
Bunu.
Oldu, teşekkür ederim, sağ ol canım. Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için.
Keyifle izliyordum, teşekkürler.
Tariflerimizi, tariflerimizi alabiliyor musunuz Asiye Hanım? Yapıyor musunuz hiç?
Ali, ben daha ilk olarak bugün açtım. Ben zaten çok yemek, evet, yemek konusunda, yemek konusunda çok şeyim ya.
Öyle mi? İlk defa. Ay canım, çok teşekkür ederiz.
Ben her şeyi yapabilirim. Çünkü il il gezdim ben.
Evet. Evet.
E, her, her ilden bir şeyler satmak istedim yani, öğrenmek istedim. Allah'a şükür hepsini biliyorum.
Çok güzel. Tamam Asiye Hanımcığım, o zaman oldu.
O sayfaya da sizin ben bir tek.
İnşallah sizi buralara bekliyoruz. Lütfen bize ulaşın.
İnşallah.
Burada yayında birlikte olalım, olur mu?
Tamam canım. Tamam, teşekkürler. Hadi öptüm.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ağzınızın tadı hep yerinde olsun Asiye Hanımcığım. Ne güzel Tokat'tan bir izleyicimiz aradı.
Evet. İki yıl önce ben de eşimin işi dolayısıyla Tokat'taydım. Tokat'ın kebabı da çok güzeldir.
Öyle mi?
Evet.
Bakın ne güzel söylüyor izleyicimiz de, bir dolu tarif var. Hepsini biliyor.
Tabii olmaz mı?
Birçok yerde gezmiş, görmüş, öğrenmiş.
Onlar da hamur tabii.
Yakmayayım diye hemen havaya kaldırdım ben bunu ama nasıl gidiyorum?
Evet, o oldu artık. Onun biz evet kapatalım altını ocağımızı.
Oldu mu? Ha? Şöyle şuradan
Hemen içine bir su bardağı pudra şekerini ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz.
pudra şekeri karıştırıyor muyum?
Evet.
Tamam. Hmm, şu şekilde.
Evet, onu karıştıracağız.
Tamam.
İyice karıştırdıktan sonra cam kabımızı alacağız.
Tamam. Bir telefonumuz daha var. Günaydın.
Günaydın. İyi yayınlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz Nezihe Hanım.
Hoş bulduk.
Hmm, Nezi, canım.
Kim oluyor arkadaşınız mı?
Arka Kastamonu'dan arkadaşım.
Evet, evet.
Kastamonu'dan ama şu an Ankara'dasınız sanırım.
Ankara'dalar. Evet.
Evet.
Aa, çok güzel, hoş geldiniz.
Nasılsın Ayşe'ciğim?
İyiyim Nezih'cim, sen nasılsın?
Hoş bulduk.
Çok sevindim seni gördüğüme. Yani sesini duyduğuma.
Ben de iyiyim. <laughs> Nasılsın?
Canım. Çok iyiyim, çok iyiyim. Sen de iyisin. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ekrana çok yakışıyorsun. Pastaların, yemeklerin harika.
Teşekkür ederim.
Nezihe Hanımcığım, siz şanslısınız sanıyorum, Kastamonu'da oturduğunuz dönemde Ayşe Hanım'ın yemeklerinden bol bol tattınız.
Evet, pastaları harikaydı. Çok güzeldi. Eli çok yatkındı.
Maşallah, ne güzel. E burada da işte kendisini ağırlıyoruz. Arada bu şekilde yemeklerini yapıyor bizim için. Sağ olsun, eksik olmasın. Biz de nasipleniyoruz hepimiz.
Ekrana da çok yakışıyor. Daha çok görmek istiyoruz.
Sağ ol arkadaşım.
Teşekkür ederiz tabii ki inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Sizi de bekleriz buralara inşallah.
İyi yayın.
Hı?
İnşallah, inşallah.
Ne dersiniz? Tamam Nezihe Hanımcığım.
İnşallah. Kısmet olursa. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Veysel Bey'e selam.
Başarılarınızın, aleyküm selam, siz de selam söyleyin. Başarılarınızın devamını diliyoruz artarak.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Öpüyorum, hoşçakalın.
Sağ olun. Ağız tadıyla kalın siz de inşallah. Böyle karıştırdık.
Tamam.
Olmuş mudur Ayşe Hanımcığım?
Olmuştur. Onu kabımıza alalım.
Şöyle ben ileteyim size.
Bunu da yakmayacağım.
Tamam.
Şöyle alayım.
Kapatayım mı onun da altını?
Bir zahmet.
Tamam. Bunu içine mi boşaltıyorum?
O evet, bir zahmet. Evet. Aynen öyle.
Şöyle. İçine yerleştirelim. Buyurun.
Bu biraz soğuduktan sonra İdil Hanım, elimiz böyle bir, yani herkesin elinin ısıya dayanması farklıdır. Böyle yoğuracağız bunu ve sonra da sıkı sıkı şöyle bastıracağız.
Hmm.
Ama ben o kadar zamanımız yani var mı?
Ben sıcağı tutamıyorum. Biraz daha zamanımız var, rahat olun. Var var, zamanımız var. Bir on dakika kadar daha var.
O zaman şöyle şuraya alayım da biraz daha soğumasına yardımcı olayım şöyle karıştırarak.
Hmm. Sıcak.